A kitapçığı birinci soru, B kitapçığı on üçüncü soru. Olay, başlama ve bitiş tarihi belli olan kısa süreli gelişmelerdir. Olgu, tarihi olayın sonucu olarak ortaya çıkan uzun süreli gelişmelerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olaya örnek gösterilebilir? Bakıldığında Malazgirt Savaşı yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde yapılmış ve sona ermiştir. Fakat diğer şıklarda hala devam eden veya edebilme ihtimali olan olay, olgulara rastlamaktayız. Örneğin Anadolu'nun Türkleşmesi ya da Türklerin İslamiyet'i kabulü hala günümüzde de devam etmektedir. Bu yüzden cevap A şıkkıdır. A kitapçığı ikinci soru, B kitapçığı on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin Türk halkının tek temsilcisi olduğuna kanıt olarak gösterilemez? T-, A. T B M M'nin üstünde hiçbir e, güç yoktur anlayışının benimsenmesi. B. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda İstanbul'un T B M M'ye bırakılması. C. Londra Konferansı'na T B M M'nin Osmanlı ile birlikte çağrılması. D. Lozan Antlaşması'na Osmanlı Devleti'nin çağrılması üzerine saltanatın kaldırılması. E. T B M M'nin İstanbul hükümetinin haberleşmeyi kesmesi. Cevap C şıkkıdır. Çünkü birinci İnönü Savaşı sonrası yapılan Londra Konferansı'na hem T B M M hem de Osmanlı hükümeti çağrılmıştır. Bu durum tek temsilci olduğuna inkar eden bir tutumdur. A kitapçığı üç, B kitapçığı on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir tarihçinin araştırma sırasında başvuracağı yöntemlerden biridir? A. Genelleme yapmak. B. Deney ve gözlem yapmak. C. Milli kimliğini ortaya koymak. D. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurmak. E. Günümüz koşullarına göre yorum yapmak. Cevap D şıkkıdır. Çünkü tarihin tanımını yaparken olayların neden sonuç ilişkisi içinde yapılması gerektiğini belirtiriz. A kitapçığı dört, B kitapçığı onuncu soru. Lozan Barış Antlaşması'yla Boğazların yönetimi Boğazların Boğazlar Komisyonu'na bırakılmış. bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile komisyon yetkileri Türkiye'ye bırakmıştır. Buna göre Lozan Antlaşması geçerliliğini tamamen yitirmiştir. Türkiye'nin stratejik önemi artmıştır. Boğazlar uluslararası ticarete açılmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Cevap B şıkkıdır. Türkiye'nin bu madde Montreux Boğazlar Sözleşmesi gereği stratejik önemi artmıştır. Fakat bir ve üçte sadece bir madde değişmiştir. Tamamını ilgilendiren bir madde içermez. A kitapçığı beş, B kitapçığı on birinci soru. Yeni Türk Devleti'nde görülen Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın çıkarılması, tekke ve za-, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, Maarif Teşkilatı hakkında kanun çıkarılması gelişmelerinden hangileri kültürel yapının değiştirilmesine yöneliktir?
Tevhid-i Tedrisat Yasası'nın çıkarılmasıyla eğitim ve öğretimde birlik sağlandı. Bu da kültürlerin gelişmesine ve değişmesine sebep olmuştur. Tekke ve zaviye, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, dinin suistimal edilmesi engellenerek kültürel yapının gelişmesine sebep olmuştur. Maarif Teşkilatı hakkında kanunun çıkarılması ile de ilk ve orta dereceli okullarda aynı derslerin görülmesi sağlanmış ve kültürel yapının değiştirilmesine yönelik çalışmalarda bulunmuştur. Bu yüzden cevap E şıkkıdır. A kitapçığı altı, B kitapçığı on ikinci soru. Türk Dil Kurumu'nun açılış nedeni dili sadeleştirmek, zenginleştirmek ve bilim dili haline getirmektir. Buna göre Türk Dil Kurumu'nun açılması, yazı dili ile konuşma dili arasındaki farkı gidermek, Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak, okuma yazma oranını arttırmak amaçlarından hangilerine yönelik değildir? Türk Dil Kurumu'nun amaçları arasında okuma yazma oranını arttırmak gibi bir amaç yoktur. Dili sadeleştirerek konuşma ile yazı dili arasındaki farkı kaldırma amaçlanmıştır. Ayrıca diğer dillerden etkilenmesini engellemek gibi bir amacı vardır. Bu yüzden cevap C şıkkı, C şıkkı yalnız üçtür. A kitapçığı yedi, B kitapçığında da yedinci soru. Cumhuriyet döneminde yaşanan toplumda ayrıcalık belirten ünvanların kaldırılması, genel ve eşit oy sisteminin benimsenmesi, ırk, din ve mezhep ayrımının yapılmaması gelişmelerinden hangileri Türk toplumunun kaynaşmasına, birlik ve beraberliğin sağlanmasına ortam hazırlamıştır? E, toplumu birlik ve beraberliğe, eşitlik ve adalet olguları güçlendirmektedir. Toplumu birlik ve beraberlik anlayışını eşitlik ve adalet olguları güçlendirir. Ünvanların, ünvanların kaldırılması sınıfsal ayrımı engeller ve birliği sağlar. Herkesin aynı oranda oy kullanma hakkına olması, bu da birliği sağlar. Irk, din ve mezhep ayrımının yapılmaması da birlik ve beraberliğin güçlendiren unsurlardandır. Bu yüzden cevap E şıkkıdır. A kitapçığı sekiz, B kitapçığı sekizinci soru. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz iki yıllar arasında nüfus mübadelesi, yabancı okullar, Irak sınır ve Musul sorunları yaşanmıştır. Bu sorunlarla çözümüyle ilgili bir. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine uygun davranılmıştır. iki. Sorunlar misak-ı milliye uygun çözülmüştür. üç. Lozan Antlaşması'ndan sonra gündeme gelmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Burada ulaşamadığımız tek şık sorunlar misak-ı milliye uygun çözülmüştür. Fakat şöyle bir durum var ki Musul misak-ı milliden taviz verdiğimiz yer, verdiğimiz yer olduğu için misak-ı milliye uygun çözülmemektedir. Diğer şıklar doğrudur. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine uygun davranılmıştır. Lozan Antlaşması'ndan sonra gündeme gelmiştir. Cevap B.
A kitapçığı dokuz, B kitapçığı dokuzuncu soru. Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanından bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmış fakat kısa sürmüştür. Bu duruma bakarak bir. Mecliste muhalefetin oluşması, iki. İnkılapların gerçekleşmesi, üç. Farklı görüşlerin yönetimde bulunması gelişmelerinden hangilerini zorlaştırmıştır? Şimdi çok partili hayata geçilemeyince tek parti iktidarına maruz kalıyoruz. Muhalefet partisi otomatikman kurulamıyor. Bunun neticesi olarak da farklı görüşlerin temsil edilmesi de sağlanamıyor. Fakat inkılaplar tek parti iktidarında da gerçekleştiriliyor. Bu yüzden cevap E şıkkı bir ve üç. A kitapçığı on, B kitapçığı dördüncü soru. Lozan görüşmelerinde Türkiye topraklarında yaşayan tüm azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul ettirilmiştir. Bu gelişme T B M M'nin aşağıdaki kavramlarından hangisine önem verdiğini gösterir. Şimdi Türkiye sınırları içindeki Rum, Laz, Çerkez, Bulgar, Macar yani tüm etnik unsurlar ırk, din, dil ayrımı yapmadan Türk vatandaşı olarak sayılması ülkü yani hedef bütünlüğünün göstergesidir. Bu sebepten dolayı cevap ülkü bütünlüğü C şıkkıdır. A kitapçığı on bir, B kitapçığı beşinci soru. Atatürk, yurdumuzu dünyanın en mamur, en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetler seviyesi üstüne çıkaracağız sözleriyle ulusçuluk, inkılapçılık, laiklik ilkelerinden hangilerinin önemini vurgulamıştır? Şimdi milli kültürümüzü geliştirmemiz ulusçuluk, muasır medeniyetler seviyesine ulaşma gayemiz inkılapçılık, inkılapçılık ilkesine uygundur. Fakat din, inanç özgürlüğü gibi ifadelere değinilmediği için laiklik ilkesi yoktur. Cevap C şıkkı bir ve ikidir. A kitapçığı on iki, B kitapçığı altıncı soru. Atatürk, Türkiye halkı yüzyıllardan beri özgür ve bağımsız yaşamış, bağımsızlığı yaşama gereği saymış bir milletin kahraman evlatlarıdır. Bu millet bağımsızlıktan uzak yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşayamayacaktır. Atatürk'ün bu sözleri aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle çelişir? Atatürk'ün yukarıdaki söylediği söz ulusal bağımsızlık ile ilgilidir. Şıklara baktığımızda sadece E şıkkı bağımsızlığımızı zedeleyen bir unsurdur. Boğazların yönetiminin Türklerin değil, uluslararası bir komisyonun yapması Atatürk'ün sözleriyle çelişmektedir. Bu yüzden cevap E şıkkıdır. A kitapçığı on üç, B kitapçığı birinci soru. Yeni Türk Devleti'nde görülen bir. Kadınlara siyasi hakların tanınması, iki. Halifeliğin kaldırılması, üç. Medeni kanunun kabulü gelişmelerinden hangileri ulusal egemenliği pekiştirmeye yöneliktir? Kadınlara da siyasi hakların verilmesi cinsiyet ayrımını kaldırıp ulus egemenliğini pekiştirir. Halifeliğin kaldırılması da ulus iradesini sağlamak için yapılmış bir inkılaptır. Fakat medeni kanunun kabulü kadın erkek eşitliği sağlamaya yönelik olduğu için cevap C şıkkı bir ve ikidir.
A kitapçığı on dört, B kitapçığı ikinci soru. Cumhuriyet döneminde hükümetin programında topraksız çiftçi bırakmamak, kaliteli ve ucuz ürün elde etmek, tarım bölgelerine göre özel önlem almak ve iş araçlarını arttırmak hedefleri tespit edilmiştir. Bu hedeflere ulaşmak için aşağıdakilerden hangisi uygulamaya konulmamıştır? Şimdi E şıkkına baktığımızda Etibank'ın kurulması madenciliğe destek için gelişmiş, geliştirilmiş bir kurumdur. Tarıma yönelik değildir. Bu sebeple cevap E şıkkıdır. Örneğin diğer şıklara baktığımızda çiftçilerden alınan aşar vergisinin amacı yüzde onluk ekstra vergiyi kaldırmaktı. Bu tarımla ilgili olduğu için bunu kabul etmiyoruz. Ama Etibank'ın kaldırılması madencilik ile ilgilidir. A kitapçığı on beş, B kitapçığı üçüncü soru. bir. Yabancılara ait şirketlerin millileştirip kamu malı haline getirilmesi. iki. Türk parasının koruması ile ilgili kanun çıkarılması. üç. Kabotaj kanunun çıkarılması ile devlet tarafından işletilen Türkiye Denizcilik İşletmelerinin kurulması. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi Atatürk'ün hem ulusçuluk hem de devletçilik ilkesiyle ilgilidir? Şimdi bire baktığımızda yatırımların Türkler tarafından yapılması ekonomik açıdan devletçilik, Türkler tarafından yapılması ulusçuluk ilkesine girmektedir. Biri alıyoruz. İkiye baktığımızda Türk parasının korunması ekonomik bir çıkar içermez. Sadece milli değerin korunmasını hedefler. O yüzden ikinci seçeneği eliyoruz. Üçe baktığımızda kabotaj kanunu deniz ticaretinin Türkler tarafından yapılması için çıkarılan kanundur. Ekonomi millileştirilmeye çalışıldığı için hem ulusçuluk hem de devletçilik ilkesine sığar. Bu yüzden cevap D şıkkı bir ve üçtür.